Bu makale sizlere Postöykü sponsorluğunda sunuluyor. Nebî Mûsâ, Taha Kılınç. Kudüs'ten Ölüdeniz'e doğru inerken yaklaşık yirmi kilometre kadar ilerledikten sonra yolun sağında ve biraz içeride tarihi bir mekan vardır. Etrafını saran belli belirsiz bir kabristan ortasında sevimli bir mescidin çevresine kondurulmuş çok sayıda beyaz kubbesiyle ziyaretçilerini asırların ta ötesinden selamlayan, hatta sarıp sarmalayan bu mekan Nebî Mûsâ Külliyesi'dir. Hazreti Musa'nın bu mıntıkada metfun bulunduğuna dair herhangi bir tarihi delil olmasa da, burası bin iki yüz altmış sekizde Memlük Sultanı Zahir Baybars'ın emriyle onun aziz hatırasına inşa edilmiş, yüzyıllar boyunca da bölgeden yolu geçen herkesin sığındığı bir vaha ola gelmiştir. Yerel inşasına göre Selahaddin Eyyubi bin yüz seksen yedide Kudüs'ü Haçlılardan kurtardıktan sonra Hazreti Musa için burada bir makam inşa ettirmiş, böylece Filistin'de özgürce ibadetlerine yeniden izin verdiği Hristiyanlara karşı denge unsurlarından biri olmak üzere Kudüs'le Ölüdeniz arasında Nebî Mûsâ makamını adeta bir manevi karakol haline getirmiştir. Baybars'ın yaptığı da aslında Selahaddin'in bu siyasetinin ihyasından ibarettir. bin beş yüz on altının sonunda Filistin emanetini Memlüklerden devralan Osmanlılar, birçok restorasyon ve imar çalışmalarının akabinde nihayet bin sekiz yüz seksen beşte külliyeye mevcut biçimini kazandırmıştır. Dolayısıyla Nebî Mûsâ, Eyyubi, Memlük, Osmanlı ortak yapımıdır. Külliyenin tarihi evrimine dair ayrıntılar ne olursa olsun, Nebî Mûsâ artık Kudüs'ün ve bütün Filistin'in Müslüman kimliğinin ayrılmaz bir parçasıdır bugün. Yalnızca mimarisi yönünden değil, zaman içinde kazandığı siyasi konumuyla da Osmanlı İmparatorluğu'nun son dönemlerinde Filistinli Müslümanlar, Ortodoks Hristiyanların Paskalya günlerinde Nebî Mûsâ şenliklerini organize etmeye başladı. Bu elbette bilhassa Kudüs'teki Müslüman varlığını vurgulamaya ve sergilemeye matuf bir hareketti. Sultan Baybars'ın Nebî Mûsâ Külliyesi'nin yönetimini şehrin eşrafından Hüseyni ailesine emanet ettiğine inanıldığı için kalabalıkların yola çıkışı Hüseynilerin Kudüs'teki evinden başlardı. Bir hafta kadar süren şenlikler boyunca organizasyonun bütün masrafları da Hüseynilere aitti. Filistin'in her yerinden on binlerce insanın katıldığı etkinliklere Kudüs ve El Halil'de bazen Yahudiler ve Hristiyanlar bile iştirak ederdi. bin dokuz yüz yirmi yılının Nisan ayındaki şenliklere Filistin'de gittikçe yükselen tansiyonun gölgesi düştü. Kuzeydeki Tel Hay'da Siyonist çetelerle Arap köylüler arasında yaşanan çatışmalar şenliğin ana gündemiydi.
İngilizlerin doğrudan yönetiminin doğurduğu öfke de bu atmosfere eklenince şenlikler halk ayaklanmasına dönüştü. Filistin'in kolektif hafızasında Nebî Mûsâ artık yabancı işgaline karşı direnişin ve isyanın sembol mekanlarından birisiydi. Sırf bu yüzden Nebî Mûsâ şenliklerini engellemek için sonraki yıllarda İngilizler, Ürdün yönetimi ve İsrail ellerinden geleni yaptı. İşte bu tarihi, kültürel ve siyasi anlamları aynı anda içinde barındıran Nebî Mûsâ Külliyesi geçtiğimiz yirmi altı Aralık gecesi akıllara durgunluk veren bir hadiseye sahne oldu. Filistinli tanınmış D J Sema Abdülhadi ve arkadaşları külliyenin içinde kadın erkek karışık, müzikli ve danslı bir parti düzenledi. Olayı duyarak Kudüs'ten koşup gelen gençler duruma müdahale etmeseydi çılgın eğlence muhtemelen birkaç saat devam edecekti. Mekanın yönetimini elinde bulunduran Filistin Evkaf Bakanlığı'nın böyle bir organizasyona nasıl müsaade ettiği sorgulanırken, külliyenin idaresinin bir turizm şirketine ihale edildiği, iznin de onlardan alındığı ortaya çıktı. Tüm bu detayların Filistin kamuoyunda büyük bir öfke doğurduğunu söylemeye gerek yok elbette. Nitekim Sema Abdülhadi ve diğer sorumlular Filistin yönetimi tarafından gözaltına alındı. Olayla ilgili de bir soruşturma komitesi kuruldu. Yakından bakanların da gözlemleyebileceği gibi dünyadaki gelişmeler, İslam dünyasındaki bütün toplumlar gibi Filistinlileri de etkiliyor, dönüştürüyor. Zihinlerimizde Filistin'i genellikle dini motiflerle eşleştirsek de dünyevileşme cereyanı Filistinli gençlere de elini uzatmış bulunuyor. Filistin'in sair coğrafyalardan farkı şu: İsrail işgali dini ve milli duyguları, direnme arzusunu ve ayakta kalma kararlılığını canlı tutuyor. İşgalin mengenesi gittikçe sıkıştırırken, dini mekanların manevi atmosferini hiçe sayacak kadar kendinden geçen ve çılgınlıklarıyla Yahudileri bile şaşırtan Sema Abdülhadi ve türevleri bir istisna olarak kalıyor ve bu duruma da herhalde şerden çıkan hayır demek caiz olsak gerektir. Bu makale sizlere Postöykü sponsorluğunda sunuldu. Taha Kılınç.